Arkadaşlar, ee, videoma hoş geldiniz. Ee, bu videomda size sizlere Gardrops uygulamasını bilen arkadaşlar için diyorum. Ee, e, yeni ürünler yükledim arkadaşlar. İnceleyebilirsiniz. Hatta şimdi bilmeyen arkadaşlar için de göstereceğim neyin ne olduğunu. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Uygulam Gardrops uygulama, uygulamasının görüntüsü böyle. Giriş yapıyoruz. Ee, hesabım böyle arkadaşlar. Ürün, yeni yüklediğim ürünler, pantolon, e, gömlek, her şey var arkadaşlar. İsteyen, almak isteyen arkadaşlar için fiyatta uygunluk yapılır. Hatta aşağılardan inelim. Öğrenci arkadaşlarımız için de kitaplarımız var. Ee, böyle okuma kitapları, test kitapları. Ee, <clears throat> Video böyle arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Zarf sıfır dokuzu uygula, Gardrops uygulamasını yükleyerek Zarf sıfır dokuzu takip ederseniz sevinirim. Ee, videomu da beğenip abone olursanız çok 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 e, sevinirim. Tekrar söylediğim gibi arkadaşlar, almak isteyen arkadaşlar için fiyat uygunluk yaparım. Hiç sıkıntı değil. Ee, alacak olan arkadaşlar için şimdiden hayırlı olsun. Teşekkürler.